Evet arkadaşlar, ligin yeni iki takımı e, Erikli Spor ve Karma Birlik Spor'un takım kaptanlarıyla beraberiz. Çok hızlı bir maç oldu. Çok güzel maç oldu. Son saniyeye kadar çekişme içerisinde geçti. Son saniyede Hasan'ın attığı golle Erikli Spor kazanmayı bildi. Ee, çok mücadele ettiniz Erdal abi ama yetmedi. Ne eksikti bu akşam?
Ömer gibi bir forvetimiz varken bizim kaybetmememiz, kay- kazanmamız çok zor. Bir dahaki maçlarda Ömer'i kadroda düşünmüyoruz.
Şöyle bir öz eleştiri yapmak istiyorum. Yani bana düşmez ama baktığım zaman da e, Karma Birlik'te en çok gol atan oyuncu Ömer.
Sen de kaleciyi değiştir.
Demek ki e, demek ki Karma Birlik'te bir anlaşmazlık var.
Ama elli pozisyonda üç tane.
Erikli Spor ise çok uyum içinde bir oyun sergiledi.
Evet.
Çok disiplinli oynadılar baştan sona kadar, haddini bilerek son saniyeye kadar maçı bırakmadılar.
Haddini bilerek.
Ve son saniyede attığı golle de maçı kazandılar. Ne demek istersin kaptanım?
Ee, valla çok defansif hatalarımız vardı.
Evet.
Hani defansta çok sıkıntı vardı her iki takımında. Ama yenmek için geldik, yendik.
Hayırlısı olsun. Lige iyi bir başlangıç yaptınız.
Evet. Evet.
İlerleyen haftalarda başarılar dileriz iki takıma arkadaşlar.
İnşallah. Hayırlısı olsun.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Evet.